Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber güneş paneli ile giden araba yapacağız. Kullanmamız gereken malzemeler 2 adet teker, 1 adet cir motor, şöyle bir 10 santim çita, bir adet işte böyle bir güneş paneli lazım. Hemen güneş vurdu gördüğünüz üzere güneş dediğim anda. Neyse şimdi arkadaşlar ben ilk başta bunları böyle yapıştıracağım. İçerik isteklerinizi yazın. Ne olsun ne olmasın. Bunu böyle yapıştırdık. Şimdi ön tekeri takacağız. Biraz uzun oluyor ama olsun. Ön tekeri de takıyoruz. Gördüğünüz üzere arabamız böyle oldu. Buraya da güneş panelimizi yapıştıracağız. Evet gençler, güneş panelli arabamız bitti. Bağlantıları hazırlandı. Lehimlenmedi kesinlikle. Elinizle bağlayabilirsiniz. Dışarıda denemeye gidiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere nasıl da gidiyor. Ya yokuşta duruyor. Güneş gidince duruyor ama yine her şeyde söylediğim gibi bu güneş geldiği zaman gidecek. Ben de bunun ilerlemesini çekeceğim. Gençler güneş geldi. Şöyle güneşe karşı koyduğum zaman az da olsa hani bir umut güneşe doğru ilerliyor. Gördüğünüz üzere. Yokuşları zorlanmadan tırmanıyor. Güneş gitti ve durdu. Güneş tekrardan geldi. Bayağı bizim garajın yokuşunu, taşlı yokuşunu tırmanıyor. Güneş gidiyor ve tekrardan durdu. Güneş geldiğinde yine <laughs> devam ettireceğim.
Gölgeye geldi ve videomuz bu kadar. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Bugünkü projemiz de bu kadardı. Her gün farklı projeyle karşınıza çıkmaya çalışıyorum. Emeklerim karşılığını verirseniz sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.